Göğüs numarası ile İstanbul Fenerbahçe Spor Kulübü'nden Nevin İnce. Dördüncü kulvar bir göğüs numarası ile İstanbul Enka Spor Kulübü'nden Eda Nur Tulum. Üçüncü kulvar üç göğüs numarası ile İstanbul Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden Berfin Boduç. İki numaralı kulvarda altı göğüs numarası ile İzmir Gaziemir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü'nden Mihraç Ayan. Bir numaralı kulvarda sekiz göğüs numarası ile Trabzon Karayolları Spor Kulübü'nden Beyza Yılmaz. Sporcularımıza başarılar diliyoruz.
dört yüz metre kadınlar takozlarına davet ediliyor hakem tarafından. Tüm sporculara başarılar diliyoruz. Özellikle burada Eda Nur Tulum, Nevin İnce dikkat edeceğimiz isimler. Eda Nur Tulum elli üç saniyelere kadar düşmüştü. Bakalım burada ne yapacak ve sporcularımız start alıyor değerli atletizm severler. dört yüz metrenin tamamı kulvarlı koşulan branşlarımızdan bir tanesi, sprint branşlarımızdan bir tanesi. Sporcularımız finişe kadar kulvarlarında koşmak zorunda. Aksi takdirde diskalifiye sebebi ve şu anda Nevin İnce ve Eda Nur Tulum birbirine en yakın isimler. iki yüz metresini sporcular şu anda yarışmanın tamamlıyor. Eda Nur Tulum iki yüz metre civarlarında öne geçen isim oluyor. Hemen onun arkasında Nevin İnce'yi görüyorum ve sporcular biraz sonra son düzlüğe gelecekler. Hangi sporcunun önde olduğu daha net bir şekilde gözükecek. Eda Nur Tulum şu anda rakiplerine on beş yirmi metre kadar bir fark açarak liderliğini sürdürüyor. İkinci sıraya ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Ecem Ece'yi görüyorum. Eda Nur Tulum, Enka Spor Kulübü adına yarışmayı bir tamamlayarak takımına tam puan kazandıran isim oluyor. Eda Nur Tulum derecesine hemen bakacağız. Bu sezon çok yarış koştu Eda Nur Tulum. iki bin altı doğumlu. Uluslararası, ulusal yarışlarda Eda Nur Tulum'u hemen hemen bütün yarışlarda gördük. elli dört elli iki geliyor Eda Nur Tulum. Gerçekten tebrik ediyoruz.